Evet. Herkese merhaba sevgili dostlar. Bugün böyle bir yayın yapalım dedik. Şimdi öncelikle beni desteklediğiniz için, abone olduğunuz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Hemen konuşan kartlarımı önüme alıyorum. Uyumlandıysak lütfen abone oluyoruz ve bende kalıyoruz. Şu an evet böyle yere oturdum, bir relax yayın yapmak istiyorum. Şimdi kartları koyuyorum. Kasım ayı için burçları da soruyordunuz bana. Burçları da hemen yorumunu yapacağım sevgili dostlar. Kartları rahat görebilmeniz için hemen şöyle biraz eğmek istiyorum. Evet, Kasım ayının önce bir genel bakalım tarot kartları neler söyleyecek. Biliyorsunuz ki kehanetimiz bizim bu. Yoğunlukta yaşandığı için tekrar tekrar kehanet yapıyorum. Hazır mıyız? Başlıyoruz. Evet, kartları görüyorsunuzdur umut ediyorum ki aslında ters açı farklı bir açıdan yapmam gerekiyor ama ben yorumlayacağım. Az çok da oradan anlaşılıyor şeklinde düşünüyorum. Şimdi evet, tarot ayında diyorum pardon, <laughs> Kasım ayında sevgili dostlar yoğun boyutta çalışmalarımızın karşılığını alma dönemine doğru ilerliyoruz. Ve önümüze çıkacak olan maddi yönden fırsatlar demek istiyorum ben buna. Olumsuz yorumlama kesinlikle yapmak istemiyorum. Parenay'ı izleyenlerin hepsinin yukarıya çıkacak olduğunu ve olumlu olaylar yaşayacak olduğuna fazlasıyla inanıyorum. Anlaştık mı? Şimdi Kasım ayında çalışmalarımızın karşılığını alarak daha çok güçlenecek olduğumuz bir kesim var şeklinde de söylemek istiyorum. Para daha çok ön planda olacak Kasım ayında. Parayla ilgili haberler, parayla ilgili olaylar, parayla ilgili sıkıntılar, bunların çoğu yaşanacak. Burada ben yazabilirsiniz, yorum yapabilirsiniz. Ben her zaman buradayım. Bana da ulaşabilirsiniz. Bunu da biliyorsunuz. Kasım ayında ön planda olan bu. Ve aynı zamanda Kasım ayında fazlasıyla kavga, güç bende, benim dediğim olacak. Yani bu tarzda tavır ve davranışlardan kaynaklı olarak da çıkacak olan olaylar var. Kavgalara çok fazla girmemeye çalışın lütfen. Parenay'ın izleyicileri kavgadan uzak duracak. Anlaştık mı? Susacağız. Şöyle bir ağzımıza kilit koyacağız ve arkamızı dönüp gideceğiz. Çünkü daha sonrasında size zarar vermek isteyenler zaten size gelip özür dileyecek. Bakın yani özellikle Kasım'ın şu iki haftası ki hemen burada rakamları da değerlendiriyorum. 10 gün diyor ama ben yine 2 haftaya yaymak istiyorum.
2 hafta içerisinde barışma, geri gelenler, geri gelen sevgililer, hatalarını fark edip af dileyenler, bunları da göreceksiniz. Ama tabii ki herkesin ayrı ayrı ve diyeceksiniz ki çevremizde yaşıyoruz zaten biz bunları. Bu tarz olaylara denk geleceksiniz. Depremi daha çok sormuşsunuz bana. Bakalım. Evet, devam ediyorum. Depremle ilgili çok olumsuz durum gözükmüyor ama ne yapacak olduğumuzu bilmiyoruz. Birazcık daha sakin olalım. Deniz olan bölgelerde deprem gözüküyor ama yıkıcı olarak ben yorum yapmıyorum. Bakın bu bir kehanettir. Bilim adamları daha güzel yorum yapıyor. Siz bana sorduğunuz için ben bunu söylüyorum. Deniz kenarında. Lütfen deniz tarafında olanlar dikkat etsin. Aslında Dolunay toprak burcunda olacak. Boğa burcunda olacak. Toprağı temsil etmesi gerekirken deniz kısımlarını göstermiş burada. Belki tezat bir yorum oldu ama kartlar ne söylüyorsa ben sizlere onu söylemekle hükümlüyüm sevgili dostlar. Evet, şimdi toprak burcunda oluyor. Daha çok toprak gruplarının etkilenecek olduğu bir dolunay ve yeni ayda tabii ki ateşte, koçta. Bakalım şimdi burada diyor ki toprak burçlarının sakin olması gerekiyor. Aynı zamanda çalıştıklarının karşılığını da alacaklar ve toprak burçlarının çok fazlasıyla dua etmesi gerekiyor. Peki neden dua edecek? Çünkü köklü değişimler söz konusu toprak gruplarında. Bu köklü değişimler yer değişimi olabilir. Çoluğunuz çocuğunuz evlenebilir, evde köklü değişim olur. Belirli şeyleri satarsınız veya şehrinizi değiştirirsiniz, tayininiz çıkar. Yani herkes bir şekilde bir değişime doğru ilerliyor sevgili dostlar. <coughs> Evet, çok konuşunca öksürüyorum, kusura bakmayın. <clears throat> Bazen ses tonumu da yükseltiyorum. Yani beklenildiği gibi hani çok büyük değişimler gözükmüyor bende. Tabii ki astrologlar daha farklı yorum yapıyorlar. Benimki kehanet. Benim yorumum da bu şekilde. Kasım ayında lütfen sakinliğimizi koruyalım. İş alanımızı koruyalım. Bakalım başka Kasım ayında neler olacak? Evet. Patron işçi çekişmesi, herkesin önüne yeni çıkacak olan işler, herkesin derken birçok kişi iş değiştirecek bu arada, eleman değişimleri söz konusu olacak ve çok fazla mücadele edilmesi gereken bir Kasım ayı ki Şunu söyleyeyim, tamam kartlar mücadeleyi vermiş olabilir ama her zaman mücadele etmiyor muyuz ya? Onun için hani Kasım ayında dikkat edilmesi gereken durumlar, para için önümüze fırsat çıkacak ama fırsatçılar da yanımızda olacak. Dolandırılma çok fazlasıyla açık olacak. <laughs> Hangi konuyla ilgili mücadele ediyorsak bu mücadelemizde yanlışları da göreceğiz. Yani fark etmenin farkındalığını da yaşayacağız. İşte birisi sizi aldatıyor mu? Bunu fark edeceksiniz. Birisi size yalan mı söylüyor? Bunu fark edeceksiniz. Çocuğunuzun sevgilisiyle ilgili bir takım sıkıntıları mı var? Bunu fark edeceksiniz. Yani bu farkındalık ayı desem daha iyi olur. Eğer fark etmezsek dolandırılırız, üzülürüz. Yaptığımız, öfkeyle kalktığımız zaman zararla oturacağız. Bunu da söyleyeyim. Yani Kasım ayı aslında yayılmış olan bir takım olayları topluyor. Bunu gösteriyor. Pekala, şimdi kehanet kartlarından burçlara girmek istiyorum. Bakalım burçlar neler söyleyecek. Buyurun, kehanet kartlarımı açıyorum. Çok uzun yorum yapmayacağım ama benimle uyumlandıysanız lütfen kehanet kartlarımı dinleyin. Çünkü çok fazlasıyla çıkıyor. Evet, hemen burçlara geçiyorum. Sizleri de çok vaktinizi almak istemiyorum. Yani burada biliyorsunuz ki YouTube'da çok fazla para kazanılmıyor. Hele ki ben yani şu an kazanamıyorum. Evet, Koç burcuyla başlıyoruz sevgili koçlar. Senin için çıkan kart, evet, aslında kameranın açısını değiştirmem lazım. Üzülme kartı çıktı. Bu neden biliyor musun? Sevgili koçlar, ilişkilerle alakalı kavgalar ve o tarz durumlar söz konusu olacak ve 2 ay kadar da bu sürecek. Çünkü daha öncesinde yaşanmış olayların patlamasını yaşayacaksınız bu hafta. Ama yeni başlangıçlar da gözüküyor maddi yönden. Mesela partnerinle ilgili bir sorun vardı. Bu ortaya çıktı, kavgayı yaptın, bunu toparladın, partnerinle yine devam edeceksin. Ama yenilenmen gerekiyor. Hastalık, bu konularda dikkat etmen gerekiyor. Bedenine çok dikkat etmen gerekiyor. Çünkü yeni başlangıçlar diyor. Bakın, yeni başlangıç illa her zaman aşk ve hayat değil. Bu nedir? Sevgi üstüne okey, para üstüne okey ama yaşam, sağlık ve bedenimizle ilgili değişimleri fark ederek belki beslenmemizi değiştireceğiz. Belki alışkanlıklarımızı değiştireceğiz. Evet sevgili boğa. Destek. Wow. Tamam. Boğa, bu dönemde evren seni destekliyor. Hangi konuda ilerlemek istiyorsan evren seni destekliyor. Tüm evrene sevgiyle bak. Evrene sevgiyle bakmak demek hayvanlara, insanlara ve birçok şeye, suya, doğaya, <laughs> dünyaya sevgiyle bak, evrene sevgiyle bak. Çünkü her şey seni koruyor. Bunun için sadece senin canını acıtmış olanları affetmen gerekiyor ki bu ne gösteriyor biliyor musun? Bu dönemlerde çok fazlasıyla parlayacaksın boğa ve seni üzenler gerçekten çok pişman olacak. Yine çıkar amaçlı bir yaklaşımlar söz konusu olacak.
Lütfen üzerindeki blokajları kaldır. Ben yapamam, ben edemem olaylarını kaldıralım. Yeni iş arıyorsan okey. Bunların hepsi senin için geçerli olacak. Yani şöyle söylemek istiyorum. Bu ay yıldızın parlayacak, gençleşeceksin. Yani kendinle ilgileneceksin. Bence güzel değil mi? Her konuda destek aldığın için mutluluk seninle beraber olacak. Maddi yönden de yukarıya çıkmak için önüne yeni yeni fırsatlar çıkacak. Bunu da söyleyeyim. Evet sevgili ikizler. İkizlerim, özüne dön, özüne dön. Çok üzülmüşsün. Depresyon, sinir bozukluğu yaşamışsın maddi ve manevi yönden ve aileyle ilgili, aşkla ilgili de bir takım sıkıntılar yaşamışsın. Ama bunun çözümü sende. Bunu gayet iyi biliyorsun. Özellikle bu bir hafta boyunca. Şimdi hani kin tutuyorsun, işte kızıyorsun, düşman ediniyorsun, işte ben niye başarısızım, işinden ayrılıyorsun. Sakin. Hiçbir şey olmayacak. Hepsini geriye bırakıyorsun. Yenilenmen gerekiyor çünkü. Duygusal ve ruhsal olarak yenilenmen gerekiyor. Evet sevgili yengeçler. Yengeçler, şimdi eğer taşınmayı, iş değiştirmeyi düşünüyorsanız bu dönem sizi gerçekten çok güzel bir şekilde destekliyor. Şimdi yeni insan, illa taşınma değil tabii ki. Bakın okula gidenler, bölge değiştirenler, işten ayrılanlar veya yeni bir ortama girenler. İkizler konusunda yeni insanlarla tanışma, yeni olaylar, bunlar gayet güzel, yenilenmeye doğru ilerliyorsun ikizler ve ilerlemen gerekiyor. Sevgilinle ayrıldın mı? Yeni birisiyle ilerlemen gerekiyor. Oturup üzülmeyeceksin. Anlaştık mı? Pardon, yengeç. Özür dilerim. İkizlere nereden kaydı sevgili yengeç? Evet, Aslan Burcu'na geliyoruz. Aslan sesini dinle. İkizler özüne dön. Yengeç, çok özür diliyorum. Bunu yengeç yaşayacak. Yengeçte değişimler söz konusu. Şimdi ara ara karıştırıyorum. Bazen ezberimde sıkıntı oluyor. Sırada Aslan Burcu var. Aslan Burcu'nun 6. hissiyatı çok fazlasıyla artacak olduğu için lütfen kendini sev ve mucizelere açık ol. Aslan burçlarının eline şak diye para mı? Evet. İş mi? Şak. Her şey onun eline düşecek olarak gösteriyor. Evren al sana bu hediye diyecek. Hangi konuda uğraşıyorsa, ya ben yıllardan beri çabaladım da iş yeri açacaktım da şimdi nasıl açıyorum ben bunu? Çok güzel mucizeler yaşayacaksın sevgili Aslan. Ve 6. hissiyatına da güven çok fazlasıyla artıyor. Düşmanların kimdir? Hangi konuda dolandırılacaksın? Ben senin üzerinde bunlara girmek istemiyorum. Çünkü 6. hissiyat güçlü olduğu için bunlar halledilecek sevgili Başak. Başaklar şimdi koşulsuz sevmiş olduğu için bazı konularda acı yaşayacaklar. Aşklarıyla ilgili acılar, çocuklarıyla ilgili acılar, bunlara şahit olacaklar ve Kalbindeki enerjiyi de lütfen evrene sun, sevgi enerjisini harekete geçir. Bazı başakların yeniden bir sevgi elde edecek olduğunu gösteriyor. Bekar olanların. Evli olanların da sorunlar olacağı için bu sorunları çok güzel bir şekilde aşacaklar. Maddi olabilir, tartışmasal olabilir, eski olayların gündeme gelmesi, yüzleşmeler olabilir. Sadece senin de koşulsuz sevilmen lazım. Burada en çok başakların yaşamış olduğu şey duygusal boşluk. Ama bunu aşacağız değil mi sevgili teraziye bakalım. Terazide iyileşme var. Bu nedir? Bedeninde yara varsa, ameliyat olduysa bunlar iyileşme gösterecek. Ruhunda yara varsa bunlar iyileşme gösterecek. Sevdiği bir kişiyi görmek istiyorsa, özlediği bir kişiyi görmek istiyorsa barışmalar söz konusu olacak. Sadece çok fazlasıyla da nazar toplamışsın. Evde sıkılabilirsin, işte çocuğun hastalanabilir, evcil hayvanın hastalanabilir. Bunlarla biraz ilgilenme dönemine geçiyorsun sevgili terazi. Evet, <laughs> karıştırmamak için mücadele veriyorum. Sırada akrep var. Akrepler bir kere sevmediği insanlarla karşılaşacak. Geçmişteki bir takım insanlarla karşılaşacak. Belki bağı kalmamış, bağım yoktu diye düşündüğü ve geçmişteki olayların maalesef ki tekrarını yaşayacak. Olumlu ya da olumsuz, tarih tekerrürden ibarettir. Fakat mutluluk sana doğru geliyor, onu söyleyeyim. Geçmişte yaşanmış olan, örnek veriyorum, şans oyununda tutturdun mu gene tutturacaksın şeklinde değerlendirebilirim. Bence çok şanslısın. Evet sevgili yay. Ah ya çok şey yapmak istiyorsun ama şu an hiçbir konuda harekete geçmeni istemiyorum. Ev alma, estetik olma, bir yere yatırım yapma. Şu an dur, araba falan hiçbir şey alma. Şu an dur, özellikle bu hafta için, çünkü yanlış alışveriş, yanlış olaylar, belki sevdiğine açılmak isteyeceksin. Şu an dönemi değil, sevdiğine açılmak istiyorsan bile sevdiğin şu an sorunlar olduğu için seni tam net dinleyemeyecektir. Onun için lütfen sakin olalım. Oğlak. Evet. Oğlaklar şimdi birçok oğlağın ayrılacak olduğunu veya tabii bu ayrılığın keskin bir ayrılık olduğunu söyleyemem sizlere. Geçici bir dönem görüşmeme gibi bir takım durumlar söz konusu. İlişkileri düzeltmek için birçok oğlak adım atacak. İş için adım atacak. Yani bir cesaret döneminiz söz konusu olarak gösteriyor.
Şimdi üzülme zamanı değil. İstediğin olaylarda ertelenmeler oldu. Sevdiğin olmadı. Lütfen üzülmeyelim, sakin olalım. Bu hafta bir kendimizle ilgilenelim. Ne dersin? Üzülmeyelim. Depresyonda hiçbir olayı görmek, duymak istemiyorum ve sevgili kova, <laughs> kova kartın çok güzel. Kovaların parayla ilgili bir takım sıkıntıları ve takıntıları var. İşte parası vardır da yeni bir iş yeri açmak istiyordur. Para biriktirecektir. Gene para sıkıntısıdır. Ama burada bir kovalarda yoğun boyutta şans veriyor bende. Hadi bakalım, eğer kovaysanız ve zam aldıysanız, elinize ekstrem bir para geçtiyse, bir miras olayınız çözüldüyse bana yazın lütfen ve hemen şimdiden bunu kutlayabilirsiniz ama hemen bir sokak hayvanlarını, biliyorsunuz ki ben de hayvan besliyorum, benim için çok önemliler. Besleyin, mama alın ya da gerçekten ihtiyacı olan birisine bir sadaka verin. Hemen dua alın çünkü çok istediğiniz olaylar gerçekleşmeye başladı. Evet, son burcumuz balık. Balık. Oh, gene duygusallık çok üzerinde, empati yapıyorsun. Empati yaptığın zaman karşındakini çok daha iyi anladığını düşünüyorsun. Ama senin isteklerin nerede? Sen neredesin? Bana bunu söyle balık. Çok fazla empati yaparak insanları affediyorsun. Tamam, bu çok güzel bir özellik. Diğer canlıları da sev ama kendini de çok sev. Bu hafta özellikle kendini sevmeni çok istiyorum.